Worldwide, new data shows it's just as serious. Researchers at Imperial College London.
Omikron varyantı ile birlikte koronavirüs vakalarındaki artış sürüyor. Sağlık Bakanlığı'nın son açıkladığı tabloya göre Türkiye'de günlük vaka sayısı önceki güne göre %30 oranında artarak 26.099 oldu.
The report also estimated that the odds of reinfection with Omicron are more than
Türkiye'de tespit edilen omikron kaynaklı vaka sayısı henüz sadece 42 olarak açıklansa da vakalardaki artış dikkat çekiyor.
Day recommended quarantine period for Americans who test positive.
Yeni varyantla birlikte virüsün hızla yayıldığı Avrupa'da ise Fransa, Yunanistan ve Almanya'da yeni önlemler açıklandı. Yeni kısıtlamaları duyurduğu basın toplantısında konuşan Fransa Başbakanı Jean Castex, pandeminin sonu olmayan bir film gibi hissettirdiğini söyledi.
Un pass vaccinal. Cela signifie
Cumartesi günü günlük vaka sayısı 100 bini geçerek rekor kıran Fransa'da 3 Ocak'tan itibaren mümkün olan işlerde uzaktan çalışma zorunlu olacak. Kapalı alan etkinlikleri 2000 kişiyle, dış mekanlardaki buluşmalar 5000 kişiyle sınırlandırılacak. Gece kulüpleri ikinci bir karara dek kapalı tutulacak, kafe ve barlarda yalnızca masalara servis yapılacak. Şehir merkezlerinde maske takmak zorunlu olacak. İkinci doz aşısının üzerinden 3 ay geçen herkes hatırlatıcı doz aşıyı olabilecek.
Stratégie qui s'appuie encore sur la vaccination.
Almanya ve Yunanistan'da da ek kısıtlamalar açıklandı. Almanya'da birçok eyalette spor salonları, yüzme havuzları, gece kulüpleri ve sinemalar yeniden kapatılacak. Aşılanmış olmaları şartıyla en fazla 10 kişinin bir araya gelmesine izin verilecek.
As of this week, only vaccine.
Yunanistan'da dün 9284 olan günlük vaka sayısı bugün 15.000'in üzerine çıkarak yeni bir rekor kırdı. Ülkede Bilim Kurulu'nun olası yeni tedbirleri görüşmek üzere toplanması bekleniyor. Yunanistan'da 3 Ocak'tan itibaren bar ve restoranlar gece saat 12'den önce kapanacak, masalar 6 müşteriyle sınırlı olacak. Mekanların ayakta müşteri kabul etmesine izin verilmeyecek. İngiltere'de ise yeni yıldan önce ek bir kısıtlama getirilmeyeceği açıklandı.
They're banned from indoor restaurants, bars, theatres and gyms.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ise semptom göstermeyen ancak koronavirüs test sonucu pozitif çıkanların ve temaslılar için tavsiye edilen karantina süresi 10 günden 5 güne düşürüldü.
Largest cities, Newark and Jersey City, both tested positive.
Salgınla mücadelede sıfır Covid politikasını sürdüren Çin'de de salı günü 209 yeni vaka tespit edildi. Bu, Çin genelinde son 20 ayda görülen en yüksek günlük vaka sayısı oldu. 13 milyon nüfuslu Xi'an kentinde karantina başlatan Çin'de bugün de Yanan kentinde karantinaya alındı. Çin, az sayıda vaka görülen bölgelerde derhal karantina başlatıp kitlesel test uygulayarak yayılmayı önlüyor.
Several times. Restrictions on Movement have also been tightened.
Yeni tedbirler ve seyahat yasakları havayolu ulaşımını da etkiliyor. Dünya genelinde son 2 günde 3500'den fazla uçuş iptal edildi. Cuma gününden beri ise iptal edilen uçuş sayısı 11.000'e ulaştı.
Über 23.000 waren verspätet. Wie hier in Fort Lauderdale in Florida wartet.